Bahistaktik.com'dan herkese merhabalar. Nihayet beklenen an geldi. FIFA 2014 Dünya Kupası başlıyor ve Brezilya ilk maçında Hırvatistan'la karşılaşıyor. Brezilya'nın niyeti oldukça açık. 6. kez Dünya Kupası'nı kazanmak istiyorlar. Dünya Kupası'nda ev sahibi avantajıyla oynamak çok büyük bir handikap. İlk maçlar her zaman önemlidir. Eğer işler kötüye giderse, ters giderse devamı da kötü olacaktır. Tıpkı Fransa'nın 2002'de düştüğü hal gibi onlar da şampiyonluklarını korumak için çıktıkları maçta turnuvada açılış maçını kaybettiler ve son 16'ya kalamamışlardı. Brezilya'nın başka planları var. Dünya Kupası hazırlık maçlarında oldukça verimli bir dönem geçirdiler. İlkinde Panama'yı 4-0'lık kolay bir skorla geçtiler. Neymar, Alves, Hulk ve Willian'ın golleriyle 4-0'lık skorla geçmişlerdi. Sırbistan karşısında ise hücumda zorlandılar ve zorlu anlar yaşadılar ama Fred'in 58. dakikada attığı golle kazanmasını bildiler. Hırvatistan cephesine bakacak olursak ülkesinde favori olan Brezilya'ya karşı ilk maça, açılış maçına çıkacak olması Hırvatistan adına çok çok eksi bir handikap olarak yazılıyor hanelerine bu durum. Hırvatistan'ın uluslararası tecrübeye sahip birçok oyuncusu var. Ancak otoriteler Hırvatistan'ın Brezilya karşısında bir sürpriz yapabileceğini düşünmüyorlar. Bütün bahis siteleri, bütün bahis brokerları Brezilya galibiyetini ön planda tutuyor. Evet, muhtemel 11'ler ekranlara geliyor. Brezilya 4-2-3-1 taktiğiyle sahaya çıkması bekleniyor. Kalede Julio Cesar, Luis Silva, Alves, Marcelo, Gustavo Paulinho, Oscar, Hulk, Neymar ve Fred 11 ile Brezilya'nın sahaya çıkması bekleniyor. Felipe Scolari'nin son hazırlık maçlarında çıkarttığı kadro bu şekildeydi. Hırvatistan tarafına bakacak olursak Niko Kovac'ın muhtemel 11'i ise şu şekilde: Pletikosa kalede yer alacak. Srna, Corluka, Vida, Lovren, Modric, Perisic, Rakitic, Brozovic, Eduardo ve Jelavic kadrosu bu şekilde Hırvatistan'ın. Faktörlere bakacak olursak Brezilya'nın ev sahibi takımı konumunda oynaması ve 2014 Dünya Kupası'nın açılış maçı olması nedeniyle tüm dikkatler Brezilya milli takımında olacaktır. Bu nedenle Brezilya milli takımı birkaç adım daha önde oluyor Hırvatistan karşısında. Evet, maçla ilgili tahminlerimize geçelim şimdi de. Herkes açılış maçını Brezilya'nın kazanmasını bekliyor. Biz de bu şekilde düşünüyoruz. Açılış maçında Brezilya galibiyeti muhtemel gözüküyor. Güvenli bir bahis için Brezilya galibiyetini düşünebiliriz. Sponsorumuz olan Betsson sitesi şu anda bu maçın Brezilya galibiyetine 1.35'lik bir oran açmış durumda. Daha yüksek bir oran arıyorsunuz.
Brezilya'nın erken bir golle farka gidebileceğini düşünebiliriz. Handikaplı Brezilya galibiyeti şu anda sponsorumuz Betsson'da 1.95'lik pazar payına sahip. Riskli bir bahis tahmini için ise skor bahislerini düşünebiliriz. Skor bahsi için de 3-1'lik Brezilya galibiyeti tercihi ön planda gözüküyor en azından bizim analizlerimizde. Sponsorumuz Rivalo'da şu anda 3-1'lik skor tahmininin pazar oranı 13'lük orana sahip. Brezilya Hırvatistan maçını www.maçsalonu.com sitesinden sorunsuz bir şekilde 10 kanal izleyebilirsiniz. Bahistaktik.com'u sosyal medyadan takip etmek için facebook.com/bahistaktik adresinden bizi takip edebilirsiniz. Sevgili bahis severler, hepinize bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.